Efendim gün ortasında Melih Demir'le devam ediyoruz. Melih Demir'in yaşadığı olayları anlattık. İşte kendisi anlattı. Aslında olay sadece Gazi Melih Demir'in seyyar köftesinin kaldırılmak istenmesi değil. O sadece çok minik bir örnek. Melih az önce de konuşurken, program arasında konuşurken oradan aslında kentin genelinde yaşanan ve merkez belediye sınırları içerisinde yaşanan, işte zaman zaman Kozlu'da tanık olduğumuz, Kilim'de tanık olduğumuz keyfi uygulamaları aslında yıllardır devam eden keyfi uygulamaları hatırlattı. Evet Melih, oradan devam edelim kaldığımız yerden.
Evet. Şimdi saygıdeğer Zonguldak halkı. Zonguldak içerisinde birçok örneğim var.
Özür dilerim, şeyden devam edelim. Valilik önünde eylem yaptın.
Pardon.
Oradan devam edelim. Yani orada neler yaşadın?
Şimdi valilik önüne geldiğimde işte zaten bir anlık fevri davranış.
Polis geldi.
Yani bunu ben sonradan düşündüğüm zaman yani tabii insan üzülüyor ama yani yapacak bir şey yok. O anlık olay. Ateşe verdim orada kendimi. Bir anda gözüm karardı. Aslında ben kendimi ateşe verecektim. Utansınlar.
Öncesi yok bizde. Yani öncesinde ne oldu? Yani kameralar oraya gidinceye kadarki aşamada ne oldu?
Öncesi oraya ben gittim işte. Aldım şimdi 2 litre benzinden gittim oraya ben. Döktüm yere, ateşe verdim bir dikkat çeksin diye.
Tam valinin girişi mi?
Valinin Atatürk büstünün önünde.
Evet.
Ateşe verdim insanlar dikkati çeksin diye. Yandı. Sonra ben üzerimden aşağı geri kalanı boca ettim benzinin. Kendim ateşe verecektim. İşte o arada işte gelenler oldu. Bizim dernekten bir ablamız var. O geldi. Valilik binasında çalışıyor. Ondan sonra işte annem geldi. Annemin halini görünce ateşe vermekten vazgeçtim. Niye vazgeçtim? Çünkü annem benim bütün acılarımı annemle beraber yaşadım. Hanımımdan önce. Çünkü bütün beni yani öldük, ölmekten beter olduk. O şekilde beni ayağa dikti annem. Yani bütün acılarımı benimle yaşadı, beraber paylaştığımız için annemin o andaki gözündeki yaşları görünce yapmaktan vazgeçtim kendimi. Çünkü bir daha acı yaşatmak istemedim. Ne kadar içim yansa da, ne kadar kararlı olsam da aynı acıyı, aynı hüznü bir daha anneme yaşatmak istemediğim için kendim yapmaktan vazgeçtim. He, içim yanıyor mu? Yanıyor. Ekmeğimiz elimizden gitti. Gurur duysunlar, onur duysunlar. Her işlerini onurlu, şerefli bir şekilde yapıyorlar ama yapıyorlar. Bunu da şerefli yaptılar. Yani bilmiyorum.
Onları yaşadım o anda. Zaten polis arkadaşlar iyi davrandılar. Çoğunu tanıdığım için, emniyetin orada olduğum için, çoğu geldikleri için oraya kimse bana kötü davranmadı. Ta ki belediye binasına gidene kadar.
Belediye binasına niye gittin? Şimdi seni aldılar, sonra serbest kaldın.
Şimdi
Yani bir sorun olmadı. Dediler ki tamam sakinleştin, biraz sakinleştin. Sonra öğleden sonra altta meclis oturumun vardı, meclis toplantısı ve sen nereye gittin yukarı? 3.
ben terörle, bir saniye efendim.
kata. Başkanla görüşmeye mi gittin?
Terörle Mücadele Şubesi'nin müdürü Vedat Bey'di herhalde ismi. Beni aldı götürdü misafir etti. Konuştuk, dertleştik. Vali Bey'den randevu aldı.
Evet.
Gittim annemle beraber Vali Bey'in makamına.
Bu tarafa dönebilirse kamera tam görebilir.
Vali Bey'in makamına gittik annemle beraber. Sayın Vali yardımcısıyla görüştüm. Kendisi Vali Bey o zaman bir toplantıda böyle makamdan ayrılmış.
Evet.
Hüseyin Bey'le görüştüm. Vali Bey yardımcısı, vali yardımcısıyla. O Sayın Belediye Başkanı'ndan randevu aldı. Gazim dedi. Ben randevu aldım. Sen dedi git dedi. Derdini anlat dedi. Gereken yapılacak diye bana randevu aldı. Annemle bizi gönderdi. Biz valilikten çıktık. Valinin önüne geldik.
Belediyenin önü.
Tabii valinin önüne indik.
Evet.
Yürüyerek gidiyoruz tabii halince belediyeye. İşte şeye doğru gidiyoruz. Nasıl diyeyim size çarşı içine doğru giderken telefon geldi bana. Abi dediler dükkanı yıkıyorlar, haberin olsun. Ya ben dedim şimdi randevu aldım belediye başkanından, nasıl yıkarlar görüşmeden?
Allah Allah.
İşte kilitli bir yeri sen tebligat yapmışsın mühürlemeden nasıl yıkarsın ya? İçeride benim özelim var. İçeride benim şimdi 100 bin lira param var. Aldınız gittiniz onu. Ben olabilir.
Ha, yok da yani olabilir diyorsun. Öyle deyince yanlış anlaşılır.
O misal. Veyahut da değerli bir işlem var.
Evet.
Param zaten yok da olsa zaten bu şekilde burada olmam. Yani kıymetli bir eşyam var. Sen mühürlemeden orayı nasıl yıkarsın ya? Daha belediyeye gitmeden yıktılar. Ben annemi belediye binasının önüne bıraktım. Acılık taksiden taksiye bindim, dükkana gittim. Zaten polisler beni yaklaştırmadı. Sarıldılar. Ben orada bağırıp çağırıp beni uzaklaştırdılar.
Şeyde dükkan köftecinin önünde, evet.
Dükkan önünde, mekan önünde, köfteci önünde. Ben o iş makinesi var, işte çalışanlar var, oksijen kaynaklarına kesmişler, hep yıkıyorlardı.
Neydi? İş makinesi mi yıkıyorlar? Neydi?
O sinirden geldim belediyeye ben. Belediye binasında 3. kata çıktım. 3. kata çıktım. Şenol Şanal'dan annemin atışını gördüm. Pardon. Çıkarken Şenol Şanal'la karşılaştım. Size yakıştı mı dedim falan. Bu elini uzattı bana, ben tokalaşmadım.
Derken işte ben ona orada bağırdım, o bana bağırdı. Derken beni aldılar götürdüler dışarıya güvenlikler.
Üçüncü kata çıktın mı orada?
Üçüncü kata çıktım. İçeri girdim. Şenol Şanal'la o aradan 5 dakikalık bir zaman geçti. Veya 6 dakika, 7 dakikalık zaman geçti. Şenol Şanal'ın annemin tartıştığını gördüm.
Evet.
Şenol Şanal, şerefli belediye başkan yardımcısı, anneme atın bunu dışarı.
Çok özür dileriz. Evet.
Ben halkımdan özür diliyorum.
Tamam. Bunu bu tarz ifade kullanmazsak evet.
Atın bunu dışarı, bu şekilde sinkaflı bir kelime kullanarak atın bunu dışarı diyerek hitapta bulundu. Ben ondan sonra zaten kendimden geçmişim. Ben beyin ameliyatıyım. Epilepsi rahatsızlığı geçirdim bu yaralanmamdan sebep. Ben bu yaraları keyfi keder almadım. Bu rahatsızlıkları keyfi keder doğuştan almadım. Ben bu yaraları vatan toprağı için aldım. Ben bu yaraları milletim için aldım. Ben bu yaraları halkım için aldım. Şimdi insanlar vatanına ihanet ediyorlar. İnsanlar bayrağına yakıyorlar, indiriyorlar. Onlar defalarca affediliyor. Yasa çıkartıyorlar. Onları affediyor bu devlet.
Evet.
Bayrağını indireni, terör askerini öldüreni, polisin şehit edeni, askeri şehit edeni affediliyor. Bunları yapıyor bu devlet. Ama bir gazisine sahip çıkmıyor.
Orada belediyede hani fevri işte ne bileyim ben senin saldırma eğilimin oldu mu böyle hani vurma gibi ya da
Benim şimdi orada anneme sinkaflı kelime kullanınca belli Şenol Başkan. Ben orada tabii atıldım. Haliyle biz anamız beni ayar etmiş. Biz anamıza babamız rahmetli olmuş. Biz anamızın hakkını savunmayacağız da kimin hakkını savunacağız? Biz ne için yaşıyoruz? Namusumuz, şerefimiz. Biz bu hale niye geldik? Namusumuz, şerefimiz, bayrağımız için geldik. Biz anamızın hakkını savunacağız. Neyin için? O zaman biz caddeye çıkıp adam diye nasıl dolaşacağız? Veya anamızın yüzüne nasıl bakacağız? Anamız orada küfür edecek, biz sesimizi çıkartmayacağız. Biz caddede o zaman eteklik giyelim dolaşalım daha iyi. Biz bu caddeler o zaman 650 metrekare caddelere yürümeyelim. Çıkmayalım. Öyle şey olur mu? Anamız da küfür edecek. Biz orada adam biz diye dur dikileceğiz direkt gibi. Olmaz öyle şey. Beni orada öldürseler ben orada o tepkiyi vermek zorundaydım. Ben verdim. Açık, açık ve mert bir şekilde söylüyorum. Eğer ki yürekleri varsa ben buradayım, Zonguldaklıyım. Orada üniformanın arkasına saklanıp da delikanlılık yapmayacaklar. Polisin arkasına sığınıp da adamlık yapmayacaklar. Çıkacaklar, adamlığı adamlık gibi yapacaklar. Biz adamlığımızı yaptık. Ben oraya tek başına gittim. Onlar orada arkasında bir sürü üniformalı polis ve zabıt ordusu vardı.
evet. Peki yani şu hani Vali Bey aradı, işte vali yardımcısı aradı. Yani Vali Bey, vali yardımcısı belediye başkanı aramış, randevu almış.
Evet.
Hiç olmazsa yani sizin en azından hani bu görüşme oluncaya kadar
Bekleyin. Bir 10 dakika bekleyin. Bekleyin.
en azından beklenebilirdi ya da belediye başkanı eğer tabii belediye başkanı kendisi ulaştılar makamdan mı aldılar randevu bilmiyorum ama yani
Benimle dalga geçiyor şimdi. Ben Şenol Şenol telefonla aradım. Benim da, tamam başkan diyor. Sen de, ben niye durduruyorum şimdi diyor. Yıkımı diyor. Sen merak etme, rahat ol diyor. Tamam başkan diyor. Benimle dalga geçiyor telefonda. Ya Şenol Şenol.
kim diyor onu?
Sen diyor belediye başkanısın. Tamam başkan diyor, ben şimdi durduruyorum diyor. Yıkımı sen diyor rahat ol diyor. Yıkılmayacak diyor. Ki akabinde 10 dakika geçmeden yıktılar. Benimle bu şekilde dalga geçtiler. Ondan ya şimdi bunları yaşayan bir insanın psikolojisini düşünebiliyor musunuz? Bunları yaşamışım. Anam orada küfür etmiş. Ondan sonra ben oraya gitmişim, saldırmışım. Ha onlar bunu yapacaklar. Ben hiç sesimi çıkartmayacağım. Ben ya öyle şey olmaz ya. Böyle bir adalet yok.
Belediye başkanı şikayetçi oldu. İşte söylüyor az önce.
Olsun. Olsun.
Şikayetçi olduğunu söylüyor.
Fark etmez. Olsun. Önemli değil. Olsun. Ben söyledim size. Eşeklik baki kalır. Fark etmez. Olsunlar. Önemli değil. Kimse de bundan sonra bir yani gelip de bizlere sırtımızı sıvazlamasın. Biz bu kadar bir sorunumuzu çözemeyen idare olmaz. Zonguldak'ta bu kadar gazisine, sadece gazi ben değilim tabii ki. Bir sürü arkadaşım var gazi şehit ailesi. Tek ben değilim. Hepimizin sorunları var. Yani bizi diyorlar ki siz gaziler devlet size maaş bağlamış. Şunu yapmış, bunu yapmış. Yani bize devlet maaş bağladı. Bize devlet yani maaşı keyfi kedere bağlamadı.
Evet.
Yani bilmiyorum. Şimdi
Notlar var önünde. Az önce de konuştuk da neler var başka aktarmak istediklerin?
ya notlar genel çoğunluğu konuştuğumuz şeyler üzerinden. Yani aklıma gelen şeyleri söyledim. Yani çoğu aynı şeyler yani.
Peki bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Şimdi bizim
Ben şunu söylemek istiyorum. Özür dilerim.
evet.
Cumhurbaşkanımın, saygıdeğer Cumhurbaşkanımın taktığı madalyayı hiçe sayarak şerefsiz bir gazi, şerefsiz gazi, sinkaplı kelimeler kullanarak anasına avradına söverek dışarı attıran belediye yönetiminin topluca istifa ederek bu görevi bırakmasını istiyorum.
Öyle bir şey mümkün. <laughs>
Onlardan daha şerefli, daha adil, daha hassasiyetli bu görevi yapacak bu Zonguldak'ta insanlar vardır. Sadece CHP yönetiminin Zonguldak'ta bu şekilde sefa sürmesini istemiyorum ben. Ben doğdum, öleceğim, 30 yaşına geldim, ölümü tattım, morga girdim çıktım. Bir kere burada ANAP yönetimini gördüm, sağ yönetim, bir kere AKP yönetimini gördüm, sağ yönetim. Halen da ANAP yönetiminin yaptığı yollar üzerinden yürüyoruz.
Hiç ona girmeyelim. Şimdi o zaman şöyle olur.
Bunlar hiç görevlerini yapamıyorlar.
Hayır, şöyle yapalım. Şimdi öyle olunca bak bu buraya işte politika yapmaya çıkmış diye öyle, hayır, öyle algılanabilir.
Evet, politika değil, politika değil. Ben bunlar politika değil.
Öyle yorumlamak isteyenler öyle.
Doğru diyorsunuz.
Yani amacımız bizim burada siyasetçi veya siyasi tartışmak değil.
Doğru diyorsunuz. Siyaset değil.
Burada sadece kentin bir gerçeği var. Kaçak yapılar, kaçak yapılar karşısında imtiyazlı davranışlar.
Evet. Evet. Evet.
Tamam. Bir, kaçak yapıları yaptığı için yanına kar kalanlar var.
Doğru diyorsunuz.
Bir de sizin gibi
Şimdi kaçak yapı, kaçak yapı diyorlar. Şimdi memurlar lokalini belediye başkanı deklare ediyor. Kaçak yapı yıkacağız edeceğiz. Ya sen yıkacaksın edeceğin kaçak yapı dediğin yere nasıl düğüne çelek gönderiyorsun? Veya nasıl gidip orada düğüne katılıyorsun?
Senin şahsın katılmazsa senin makamındaki başka zatlar gidiyorlar, düğünlere katılıyorlar. Kaçak ve yıkılması gereken bir yerde sen belediye başkanı makamının çelengini nasıl gönderiyorsun? Bu şaşırtıcı değil mi? Bu ayıp değil mi? Yıkılması gereken bir yere sen koskoca belediyenin çelengini gönderiyorsun düğüne. Hadi açıklasınlar. Demek ki payları var, paydaşları var, yandaşları var. Onlara eyvallah, bize geldi mi dur sen yapamazsın. Böyle bir şey ben kabul etmiyorum.
Sen de bir belediye meclis üyelerinden birisine gitseydin de deseydin ki ya abi sen burada idare et işte tamam buradan 3-5 neyse bir beraber paylaşırız falan deseydin yani belki o zaman böyle mi olurdu yine?
Siz orada otururken, o koltukta otururken ben buradan bunu yapabileceğimi veya yapacağımı düşünebiliyor musunuz? Öyle bir...
Hayır hayır, şu anlamda söylüyorum. Sizi kastetmem ama böyle bir algı vardır ve
Ya o toplumun her algısına, her kesimine vardır.
ama yok mu böyle yapılan, böyle uygulanan yok mu?
Ya var.
Buralardan komisyon toplayan alanlar isimler yok mu? Bunu sadece bu dönem için söylemiyorum.
Olmaz mı ya?
Her dönemde buna benzer isimler olmadı, örnekler olmadı. Yani elbette hani bazıları gerçekten yardım amaçlı, destek amaçlı olmuştur ama gizli ticari ortaklar yok mu?
Olmaz olur mu ya? Var ama ben öyle bir şey hiç gerek görmedim. Ben çünkü şimdi burada yani ben sade bir vatandaşım. İçim öyle şeyleri kaldırmaz benim. Yani ben gidip de şimdi yani kimseye ben rüşvet vererek veyahut da öyle şey... Allah Celle der ki rüşvet verme alma. Bu ayettir. Benim işim olmaz. Ben bu dünyada sadece hesap vermeyeceğim. Ahirette de hesap vereceğim.
Evet.
Bizim de yanlışlarımız vardır mutlaka.
Peki mutlaka mutlaka hepimiz.
Bizim de yanlışlarımız var mutlaka ama o yanlışa düşmedim hiçbir zaman.
Şimdi benim senden bir ilk defa tanışıyoruz ama benim senden bir ricam var. Yani tamam, yani olay kendi merceğinde eksileriyle artılarıyla hani tartışır bir şekilde gidiyor ama ne olur biraz daha hani sakin olmakta fayda var. Tamam, bugün bu sorun böyle, yarın başka bir şey olur. Yani nasıl olur bilmiyoruz ama dediğim gibi yani çocukların, iki çocuğum var diyorsun, Allah bağışlasın.
Evet, Allah başında iki çocuğum var.
İki çocuğun psikolojisini düşün. Hani bunu gerekirse daha zor biliyorum bazen, hani o biraz daha, hani daha sakin bir şekilde bunu çözmeye çalışırsan sana daha faydalı olur.
Sakin.
Bir de şu, özür dilerim, bir de şu.
Tabii tabii.
Ha dediğim gibi hep çocuklarını düşün. Hani bazen o fevri hareketlerin işte o gün çıkıp benzinle valilik öne gitmiş olman. Tamam sesini duyurdun, sesini duyurduğun için buradasın ama şunu da bilmeni isterim. Mesela burada bugün ben seni anlamaya çalışıyorum. Ben yardımcı olmaya çalışıyorum. İşte sesini duyurmaya çalışıyorum. Benim yapabileceğim tek şey bu. Kentin acı bir gerçeğini, senin üzerinden kentin acı bir gerçeğini tespit etmeye çalışıyoruz. Yetkiliye de şunu söylüyoruz. Diyoruz ki kızmayın Melih Demir'e. Belediye Başkanımız Sayın Muharrem Akdemir. Sayın Şenol Şenol. Cevap haklarınız her zaman var. Bir iki cümleden dolayı da ben özür diliyorum. Ama şu, Biraz empati yapmamız gerekiyor. Yani eğer Melih'in oradan çıkması gerekiyorsa, orada bir çalışma yapılacaksa ya da bir kazma olacak, bir yani proje gerçekleşecekse bunu belki hani anlatmak lazım. Ya da çünkü belediyenin, Zonguldak Belediyesi'nin bu kentte hak etmediği halde kimlere hangi imtiyazları sağladığını siz de çok iyi biliyorsunuz, biz de çok iyi biliyoruz. Böyle bir durumda biraz empati yapmakta fayda var. Gazi kardeşimizin hani bu talebini böyle biraz daha bir abili olarak yaklaşarak, bir abi gel bakalım Melih, ya bu böyle değil ama bunu böyle bir şey yapalım. Sen bize burada kolaylık sağla, biz de sana buradan hani bir yardımcı olalım tarzında hani belki yol gösterici yaparsanız, yol gösterici olarak o zaman bu örnekleri yaşamayız mümkün olduğunca.
Yıkıcı olmak çok kolay. Biraz yapıcı olmak gerekiyor.
Sen bir şey ekleyecektin sanırım.
Orada binler, ben 2000 üzerinde imza topladım öğrenci arkadaşlardan. Burasının kalması için. Biz yolunacak kaz değiliz. Gazi abimizin burada kalmasını istiyoruz. Gazi Park Otel'in burada kalmasını istiyoruz. Tek geldiğimiz, rahat ettiğimiz yer burası anlamında 2000 üzerinde imza topladım ve belediye meclisine sundum. Belediyeye sundum. Bunu da kayla almadılar. Yani halkın, Cumhuriyet'in partisi, halkın partisinin yöneticileri, partiye bir şey demiyorum. Belki parti iktidarının bundan haberi yoktur.
Ya partinin suçu değil canım. Yani partinin sorunu değil ki.
Parti yönetiminin bundan haberi. Burada kişilerin, çünkü kişiler burada kendi iradesiyle hareket ediyor.
Burada parti kimlikleri kullanın.
Parti yönetiminin belki bunun haberi bile yoktur. Ben aradım gerçi Ankara'ya gerçi ama buradaki öğrencilerin, buradaki halkın, kendi Zonguldak halkının bile hiçe sayıyorlar. Ya ne olur bırakın durayım orada. İnsanlar biraz ucuz bir şeylerden faydalansın ya. Veya sadece ben de olmayayım orada. Kocaman alan. Temizleyin orayı. Açın. Yapın 4, 5, 6, 10 tane dükkan. 10 tane dükkan yapın. 2 katlı 2 katlı. Tuvaletlerini yapın. Kızlar plajı diyorsunuz. İnsanlar kızın yazın denize giriyorlar. Tuvalet yok ya. Denize pis, pis diyorlar. Tuvalet yapın. Ben bunları da yapayım dedim. Yapın 4-5 tane dükkan. Kardeşim senin kiran bu, senin kiran bu, senin kiran bu. Belediye de gelir olsun. Halk da kendine kazanç sağlasın. Biz de kazanç sağlayalım. Halk da rahat verelim. Bunu istiyoruz biz ya. Kocaman alan bomboş atıl bir şekilde dur. Niye orayı da Davut Acar'a vereceksin ya? Bir tek bu Zonguldak ekmeğini kaymağını Davut Acar mı yiyecek? Bartın'dan gelmiş buraya. Zonguldak halkı dururken sen burada bir tek ona yediriyorsun. Yok böyle bir şey ya.
Yani Bartın'a gelmiş olmasını bir ayrı öyle demeyelim.
Birisinin bu bir özür dilerim.
Yani öyle demeyelim.
Ya şimdi biraz
Yani farklı algılarını öyle demeyelim. Hani demek istediğinin olmadığını da biliyorum.
şimdi birilerinin bu dönen tekere, bir dönen oyunlara dur demesi gerekiyordu.
Demek istediğinin olmadığını da biliyorum.
Ben 37, bak geldik gidiyoruz. 37 yaşına girdim. Birisinin bu oyunları bozması gerek. Bu oyunu bozması gerekiyordu. Yani orada ya yap 10 tane dükkan veya yap 15 tane dükkan küçük küçük 40 metrekarelik, 20 metrekarelik ver kiraya, Zonguldak Belediyesi'ne gelir olsun. Atıl duracağına öyle.
Herkes Ereğli nasıl gittiğimiz zaman imreniyoruz? Değil mi? Ereğli imreniyoruz. Sahil şeridi. Dükkanlar gözlemecisi, dönercisi, köftecisi ayrı ayrı var, çaycısı var. Ya burayı da yap öyle kardeşim ya. Bize de imrensinler. Dışarıdan gelen halk, öğrencinin ailesi gelsin orada rahat rahat otursun. Niye böyle yapmıyorsunuz? Niye bunun yapılmasına öngörü, kolaylık sağlamıyorsunuz? Neden böyle olmasın? Bu zor, çok zor bir şey değil ki. Niye olmasın ya? Bu olabilecek bir şey. Kızlar Plajı projesini ona çevir ya. Yap oraya 10 tane dükkan. De ki Gazi senin yerin buraya, geç Niyazi senin buraya, geç Ahmet senin yerin, Mehmet senin yerin. De herkese paylaş.
Ya da ihale yap.
İhale yap. Alabilirsek alırız, alamazsak alamayız.
İhale yap. Evet, ihale yap. Evet. Melih, zaman zaman tekrara da düşüyoruz. Düştük. Teşekkür ederim. Yani ne yapacaksın şimdi?
Ben teşekkür ederim. Vallahi ne yapacağım? Ben ekmeğime devam edeceğim. Benim başka bir şansım yok. Benim buradan çıktığım zaman evime ekmek getirmek için çalışmam gerekiyor.
En azından borçların, ticaretten kalan borçlarının sıfırlayınca kadar diyorsun.
Şimdi bakın. Şimdi eski ticaretim, eski, özür dilerim.
Peki bir şey soracağım, şunu sorayım. Gazisin.
Evet.
Şimdi aynı zamanda çalışıyorsun.
Evet.
Devlette bir işin var.
Evet.
Peki diyelim ki borcun harcın ıvır zıvırın kalmadı. O zaman yine devam eder misin köfteciliğe?
Hayır. Hayır. Bakın size burada ben sizin huzurunuzda Zonguldak halkına söz veririm. Benim bugün borcum olmasın. Başka bir işte uğraşsam namertim. Ben evime, işime, işim evime. Benim yani başka bir gayem amacım yok. Ben düştüm mü yanlış ya, bu yanlıştan çıkmak istiyorum. Bir şekilde benim tamam çalışıyorum, maaşım var, kesiliyor, maaş alamıyorum. Gazi maaşım var, kesiliyor, maaş alamıyorum. Ben evime ne getireceğim ya? Çöp mü toplayayım? Onu mu istiyorsunuz? Bir gazinin burama takıp çıkıp çöplerine çöp mü toplayayım? Ya bunu mu istiyorsunuz? Bunu mu istiyorlar? Ya onu da yaparım. Utanmam. Onlar utanırlar. Takarım madalyayı buraya, çıkarım cadde cadde çöp toplarım, ekmek toplarım. O zaman daha mı iyi olacak? Daha mı hoş olacak? Daha mı yakışacak Türk milletine? İdarecilere bu daha mı hoşuna gidecek? Bunu da yaparım. Bunu yapmamızı istiyorlarsa bunu da yapayım ya. Ya ben evime ekmek getirmek istiyorum. Ben evime ekmek getiremezsem ölüyüm, ölüyüm arkadaş, anlamıyor musunuz?
Evet.
Ben yani diyorlar ki bana sen yaşama, öl. Onu yapayım madem. Ben akşam çıkayım çöp toplayayım. Ona da esmer arkadaşlar izin vermezler. Ne olacak bu sefer?
Evet. Peki şimdi Şehit Aile Derneği'ne mi üyesin? Gaziler Derneği mi?
Şey, Mustafa Yorulmaz'ın derneğine üyeyim.
Peki Mustafa abi ne diyor bu işte? Yani bu devreye girdi mi? Konuştunuz mu?
Kendisiyle görüşmedim. Konuşmadım.
Kendisi duymuştur. Ararsa arar, aramazsa da önemli değil. Yani ben hiçbir yere gitmedim. Beni bir tek siz aradınız. Bir de Şehit Gazi Haber'den Ankara'dan şeyden ararlar, o kadar. Başka arayan yok. Bizim yani bir tek siz aradınız, siz aradınız, siz sahip çıktınız. Teşekkür ederim sahip çıkmanıza. Konuya vakıf olmanıza. Yani bunun haricinde kimse aramadı. Çünkü Zonguldak'ta demek ki gerçekten İsrail olmuş yani. Yok yani yok. Zonguldak'ta gazisine sahip çıkacak makam yok.
İşte Gazi'ye sahip çıkmanın ötesinde aslında işte kentin bir acı gerçeğini önümüze serdin. Kendi yaşadığın örnekten kentin, evet.
Birilerinin buna dur deme, yani dur dur değil de birilerinin bunları sermesi lazım. Yani dur diyecek başka birilerinin başka bunlara dur diyecek başka makamlar var.
Hayır, konuşması lazım önce. Bunları Zonguldak herkes biliyor. Yani bu işin nasıl döndüğünü herkes biliyor da ama işte insanlar iş konuşmaya gelince konuşmuyorlar.
Şimdi Haziran'da seçimler var. Kimler nerelere neler yapacaklar? Kimler nerelere neler yapacaklar? Bakayım durdurabilecek mi belediye başkanı?
Evet. Peki, senin sesine yer vermeye çalıştık. Eklemek istediğin son bir şey var mı? Bir çağrın var mı?
Ya ben istiyorum ki Sayın Valimin, Sayın Garnizon Komutanımın, Sayın Başsavcımın ve Zonguldak'taki yüksek erkanlarda bulunan siyasetçilerimizin ve ne bileyim toplumdaki insanların benim sesime kulak verip belediye başkanımla görüşmesini bilmiyorum. Ben düşman değilim. Ben hain de değilim. Ben ekmeğinde çoluk çocuğuna ekmek getirmek isteyen bir insanım. Benim bir müddet olsa en azından bir sezon, iki sezon bana orada izin versinler. Bir sezon, iki sezon izin verse çalışayım, borçlarımı temizleyeyim. Bakın ben zaten mevcut borçlarım vardı. Eskiden gelen 9 senedir demiştim ya siz ilk başında 9 senedir ödediğim kesiliyor.
Evet.
Zaten onlar maaşlarımdan kesiliyor. Oradan maaş alamıyorum ben. 9 senedir kesiliyor. Burayla alakalı otobüsü aldım senetten İstanbul'dan, ona borcum var. Arabaları kaldırttılar. Burayı yıktılar, ödeyemiyorum. O 10 bin lira oraya borcum var şu anda. Ödeyemiyorum, kaldı. Arabaları kaldırıp düzgün bir şey yaptılar buraya. Gittik, anneme kredi çektirdim. Abi dostumuzdan borç aldık. Ona borç aldık, buna borç aldık. Burayı yaptık, şimdi burayı da yıktılar. Onlar da kaldı. Üstüme yıkıldı. Ben halihazırda borçlarım vardı, kesiliyordu. Bir de bunlar yıkıldı şimdi. Ben ne yapacağım? İşin içinden çıkamıyorum. Birilerinin bana el atması lazım. Birilerinin gazimiz tamam sen bir sezon iki sezon burada yap. Borçlarını temizle. Ben arkama bakarsam namertim. Bunu istiyorum ben. Ben yani tutup da burayı bana verin, burası benim demiyorum. Yani benim öyle bir şeyim yok, talebim yok. Burası tamamen benim olsun da demiyorum. Ben borçlarımı temizleyene kadar bana destek olsunlar. Başka bir şey isteyen namerttir. Ben evdeki Çoluk çocuğumun, rahmetli babamın ve bana verilen madalya üzerine yemin ederim. Bana bir şans versinler. Bu borçlarımı temizleyeyim. Arkama bakarsam namertim. Beni bıraksınlar bir sezon, iki sezon. Temizleyeyim borçlarımı. Bundan sonra ne yapacaklarsa yapsınlar. Ben orayı alıp da sırtımda ahirete gidecek halim yok. Kimler geldi, kimler geçti dünyadan. Kim ne getirmiş dünyadan. Herkes burada bıraktı, aleme göçtü. Biz de getiremeyeceğiz. Borçlarımı temizleyeyim, en azından borçsuz gideyim istiyorum ben.
Evet.
Başka da bir şey istemiyorum. Söyleyeceklerim bunlar. Bana Zonguldak'ın büyükleri bu konuda yardımcı olsunlar. Büyüklüklerini göstersinler. Büyüklük, erdemlik sadece güçten olmuyor. Büyüklük böyle durumlarda el atmaktan oluyor. Büyüklük sadece bu durumlarda sahip çıkmaktan oluyor. Büyüklük sadece parayla pulla olmuyor. Büyüküz diyorsanız, biz güçlüyüz diyorsanız, biz bu Zonguldak'ın sahibi diyorsanız gösterin büyüklüğünüzü, gösterin abiliğinizi, gösterin babalığınızı, bana sahip çıkın. Burada ben sizden para istemiyorum. Kimseden de bağış istemiyorum. Onu zaten kabul etmem. Öyle bir karakterim yok benim. Ben bu borcu kendim yaptım, kendim çalışarak ödemek istiyorum. Bıraksınlar beni, bana yardımcı olsunlar. Ben orada borçlarımı ödeyeyim. Orada yaptığım tesisi de olduğu gibi belediyeye bırakacağım, çıkacağım. Bir şey istemiyorum borcum bittiği zaman. Ben orayı yapacağım. Tuvaletini, duşunu, ıvırını, zıvırını yapacağım. Tesisi olduğu gibi belediyeye bırakacağım, çıkacağım borcum bittiği zaman. O süreçte de kirasını öderim. Ben bunu istiyorum. Yok mu burada Zonguldak'ta böyle baba yiğit bir makam?
Çok teşekkür ederim. Evet. Peki eklemek istediğin başka bir şey yoksa tamam.
Başka bir şey yok efendim. Söylenecekler bitmiştir.
Çok teşekkür ederim. Şimdi efendim Gazi Melih Demir'i konuk ettik. Tekrar söylüyorum. Bunun altından başka nedenler düşünebilirsiniz ama çok samimi olarak söyleyeyim. Birisi bir gazi. Yaşadıklarını anlattı. İkincisi olabilir. Yani hepimizin başına farklı talihsizlikler gelebilir. İstemediğimiz şeyler gelebilir. Gazi olması elbette pek çok konuda çok ayrıcalıklar tanıyacak anlamına gelmez. Ancak yaşadığı durum kendi özelliğinde bize Zonguldak'ın çok acı bir gerçeğini ortaya koyuyor ve aslında kuralların, kanunların kişilerin inisiyatifine ve keyfine göre nasıl hayata geçtiğini, nasıl uygulandığını çok açık ve acı bir şekilde önümüze koyuyor. Melih'in istediği çok fazla bir şey yok. Ticaretten dolayı bir sıkıntı yaşamış ve bu sürede diyor ki hani ben etrafta pek çok yer var kaçak. Onlar sessiz kalınırken benim orada hani bedelini ödediğim, bedeli karşılığında orada kaldığım yerde ben köftemi satayım. Borçlarım ödenince ne yaparlarsa yapsınlar. Ben zaten ondan sonra bu işlere uğraşmam diyor. Biraz empati yapmakta fayda var.
Kendisinin özür raporu var. Kolay işler değil. Nasıl bir psikolojiyle yaşadığını anlamaya çalışıyoruz. Benim az önce de söylediğim naçizane tavsiyem, iki evladı var, Allah bağışlasın. Biraz daha sakin bir şekilde bunları çözmeye çalışmak, biraz da kurumların empati yapması gerekiyor. Belediyede buradan tekrar bir çağrım var. Bu kentte imtiyazlı kişilerin kaçak yerlerine dokunmazken, görmezden gelirken Melih Demir'in yeri niye size bu kadar battı? Bunun empatisi lütfen, bu soruyu kendinize sorun. Orası yıkılacaksa bile yöntem bu mu olmalıydı? Ya da bir abi olarak çağırıp belediye başkanı, kardeşim Melih bak burada bir şey yapacağız. Burada bir proje hayata geçecekse ki olacaksa, ki onun altında başka nedenler olduğunu duyuyoruz. Aslında başkalarının orayla ilgili hesapları olduğu için Melih'in oradan çıkartılmak istendiğini duyuyoruz. Ama böyle büyüklük gerekir. Yani belediye budur. Bunun olması gerekir. Umarız daha başka tatsızlıklar yaşanmaz ve bu olay çözülür. Umarız bu olay kentteki imtiyazlı kişilere tanınan kaçak yerlerle ilgili veya tanınan imtiyazlarla ilgili bazı olayları, yaşananları daha iyi sorgulamamız kent olarak. Politik çizginiz ne olursa olsun, hangi adayı, hangi siyasetçiyi, hangi siyasi partiyi desteklersiniz destekleyin. Elimizi hepimizin vicdanına koyup biraz bu adaletsizlikleri hepimizin sorgulaması gerekiyor. Bunu sorgulamazsak bugün ne Melih'in anlattıklarını anlayabiliriz ne de iyi bir Türkiye, güzel bir Zonguldak'ı yakalayabiliriz. Bizimle beraber olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu anlamda Kilimli'den olsun ve farklı noktalardan mesajlar da geldi. Arkadaşlarım söylediler. İzleyenlere çok teşekkür ediyoruz. Elimizden geldiğince bütün konularda objektif bir şekilde tartışma imkanı yaratmaya çalışıyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.